Selamlar millet, herkese tekrardan merhaba. Bugün yelkenli alma sürecimden biraz bahsetmek istiyorum. İşte nasıl başladı? Mart gibiydi. İşte giriş videosunda anlattığım gibi bir yelkenli almaya kafaya koyduk. Ondan sonra tabii bu süreç hani bir anda olacak da bir şey değil. Mayıs, Haziran gibi arabayı satılığa koydum. Yani dediğim gibi hani bir arabanızı satıp her yerde yaşayabileceğiniz bir ev alabiliyorsunuz tekne sayesinde. Koyduktan yaklaşık bir ay sonra da arabayı sattım. Ondan sonra elimde bir miktar param hazır oldu. Daha sonrasında tekne arayışımız başladı. Bu arada her şeyden önce Deniz Giray'a, YouTube kanalı da var. Öğrendiğim her şey için ve bana ettiği tüm yardımlar için çok çok teşekkür ederim. Ondan çok fazla şey öğrendim. Artı benim için 4 tane 5 tane tekne baktı. Yani bir de korona dönemindeyiz. Uçak da kullanamıyor. Her yere arabayla geldi gitti. Nasıl başladık? İlk önce bir tane tekne buldum Kemer'de. Babamla beraber motosiklete atladık. Biz İzmir'den çıktık Kemer'e. Orada işte bana söylediğine göre tabi bilmiyor da olabilir, bilmiyorum o kadarını. Çünkü çevredeki komşuları da bana o şekilde aktardı. Hakikaten bilmiyordur diye. Tertemiz tekne diye atladık gittik Kemer'e. Akşam da sağ olsun bize izin verdi. Babamla beraber teknede yattık. Ertesi gün işte Deniz abi gelecek. Tekneyi inceleyeceğiz. Hatta bu tekneyle ilgili Deniz abinin bir tane videosunda yine konuşma var. Anlatıyor durumu. Her şeyden önce işi bilmiyorsanız mutlaka ama mutlaka survey yaptırın. Çünkü yani tamam çok fazla deneyim olduktan sonra bile bir survey'in her zaman göreceği şey sizden daha fazladır aslında. Lafı uzatmayalım. Gittik. Ben yine böyle tekneye baktım falan, işte nedir? Bombanın bağlantısı falan falan. Oralara buralara baktık çıktık. Daha sonrasında sabah oldu. Deniz abi geldi. Geldiği gibi zaten biz bir kahvaltılık bir şey almaya gitmiştik. Geldiği gibi bize söylediği rüzgar gülü çalışmıyor yukarıda. Direkt geldiği gibi teknenin dışarısında onu fark etmiş. Neyse hadi halledilir halledilir diyerek biz içeriye girdik. İçeriye adımımızı attık. Ben işte böyle böyle Deniz abi bu böyle bu böyle falan anlatıyorum. Direkt tek yaptığı sintine kapağını açtı. İçerisi felaket durumda. Tekne önden salmadan darbe almış ve darbe sonucu içerideki fiberi patlatmış. Oraya çok kötü bir işçilikle bir fiber çalışması yapılmış. Ama Videosunu da gösteririm. Tornavidayı sokuyorsunuz postanın içerisine. Arka taraftan çıkıyor. Hani çatlak değil, kırık. Allah muhafaza herhangi bir şekilde kötü bir havaya falan girseniz kesinlikle sizin ölümünüzle sonuçlanır yani. Velhasıl baktık baktık baktık. Zaten daha onun kendi videosunda söylediği gibi de Deniz abinin o anda bitti. Hani ne yapılır ne edilir falan. İşte biz telefon ettik falan. İşte satıştan kaldıracağım o zaman, satmayacağım falan dedi. Bilmiyordum dedi. Benden önceki sahibi yapmış dedi. Biz de tamam dedik yani ama satıştan o tekne kalkmadı. Biz Kemer'e gittiğimizde kaldık. Deniz abi geri döndü. Elde var sıfır. Biz Kemer'den babamla beraber bu sefer motorla bari dedik hani kıyıdan kıyıdan gidelim. Bütün marinaları gezelim. İşte burada da Arkadaşının Teknesi diye bir kanal var. Çok güzel. Mutlaka takip edin. Onu takip ediyorum ben de. Kendilerinin yine benimki gibi bir tekne bulma süreci var. Marina marina gezelim. Ama marinalara girmek de öyle biliyorsunuz. Güvenlik var yani. Bu konuda onun da yaptığı bir yöntem yine. İçeride birisinin teknesi oluyor. Atıyorum arıyorsunuz. Diyorsunuz ben teknenize bakabilir miyim? O orada olmuyor. %90 ihtimalle. Daha sonrasında onun teknesine bakıyorsunuz. Diğer etrafta da tekne varsa veya teknelerin içerisinde birileri varsa bu pontonda işte satılık tekne var mı diye soruyorsunuz. Öyle öyle biz başladık işte Kemer'den aşağı doğru. İşte Kaş'a gittik. Ondan sonra yani dolanabilecek her yere gittik açıkçası. Göcek'e de girdik. Marmaris'e girdik. Marmaris'ten sonra Kuşadası'na girmedik. Bir tek Kuşadası'na girmemiştik. Tek tek geziyoruz ama tekne hani böyle gezilerek de bulunmuyor. Hani illa böyle bir ilan falan olacak ki öyle olacak. Çünkü marinaların çoğu da yardım etmek istemiyor. Yine arkadaşının teknesinde dediği gibi siz aslında marinaya karşı bir zararsınız. Çünkü siz o tekneyi alacaksınız oradan, kendi yaşadığınız yere götüreceksiniz. Yani tam orada da tutabilirsiniz ama bunun ihtimali çok düşük. Bu yüzden aslında size tekneyi göstermek istemiyorlar. Velhasıl kimse de yardım etmedi, etmedi, etmedi. Ondan sonra bu arada yine Deniz abinin bir arkadaşının teknesi vardı. O da Jene 35'ti. Modeli ya 2000'di ya 99 modeldi. Bu arada Ayvalık'ta işte o tekne. Ona bakacaktım. Yine İstanbul'da Boğaz'da Sarıyer civarında bir tane parklı bir tekne var. Onu da dedi işte mükemmel falan. Beneteau'nun 331'di galiba. Benimkinin ufağı. Deniz abiye dedim, Deniz abi böyle bir tekne var. Hani temiz olduğunu söylüyor. Gidip bakabilir misin? Deniz abi bir gitti. Şimdi resimleri ekrana getiririm yine. Eğer bulabilirsem tabii. Muhtemelen sildim o resimleri. Bayağı bir sıkıntılı, yani bir sürü yapılması gereken şey vardı. Ondan da vazgeçtik. Ben Ayvalık'a gittim. Ayvalık'taki tekne güzeldi. Biz babamla beraber Marmaris'ten dönerken Marmaris Yat Marina'da bu tekneye baktık. Ama geldik.
Tamam dediler, geliyoruz falan. Tekneyi göstermek için. Biz bekledik bekledik. 1,5 saat geçti, 2 saat geçti. Meğerse bu tekneyi alacak birisi varmış. Kıbrıs'tan gelecekmiş, bir geleceğim, bir gelmeyeceğim, bir geleceğim, bir gelmeyeceğim diye oyalayıp duruyormuş. Ondan sonra onlar da sinirlenmiş. O yüzden böyle geciktiriyorlarmış. Biz en son sinirlendik, çıktık geldik İzmir'e. Bakmadık yani tekneye. Dışarıdan gördük sadece. Güzel bir tekne olduğunu yani düşündüm ben. Dışarıdan ne kadar anlaşılırsa. Daha sonrasında İzmir'den ben tekrardan işte bir tekne kiralamak için Fethiye'ye gidecektim. Yine Turgay abinin teknesi. Çoğunlukla onda öğrendim ben bu işi. Yoldayken geçerken, ha bu arada beni aradılar. Dediler ya kusura bakmayın biz sizi işte karıştırdık, işte o sandık. Ondan sonra gösteremedik, biz size göstermek istiyoruz falan. Tamam dedim. Velhasıl ben bu Fethiye'ye giderken Marmaris'e uğradım. Baktım tekne gayet güzel, içi falan tertemiz. Dedim olur yani. Deniz abi hemen haber saldım. Dedim abi böyle böyle hafta sonu gelip bakabilir misin? O da dedi bakarım dedi. Biz gittik işte Marmaris'te, pardon Fethiye'de ben yelkenle kiralarken babamla Deniz abi bu tekneye baktılar. Oluru verdi. Tabii aksaklıklar vardı işte birkaç tane. Onları survey listesinde bana söyledi. Sonrasında da satışı gerçekleştirdik. Aldık ertesi günü. Daha doğrusu ya cumartesi geldi ya pazar geldi. Bilmiyorum. Pazartesi günü yani satış için anlaştık ama benim bir iki işim çıktı. Çarşamba falan gibi satışı yaptık. Zaten Deniz abi diyordu bu tekneyi almazsan diyordu ben <laughs> alacağım diyordu o derece. Yani güzel, uygun da bir fiyata aldık. Sağ olsunlar kırmadılar. Hatta bizim survey'e geldikleri gün aynı gün benim verdiğim paranın üstüne birisi ben direkt vereceğim, survey'e de bakmak istemiyorum falan diye. O gün survey işte çıkarttık tekneyi. Daha doğrusu çıkarttılar tekneyi. Altına falan baktılar ozmoz için. Adam demiş hani ben tamam ben okeyim. Ben direkt vereceğim, kabul etmezlerse. Onlar da sağ olsun bize iyilik yaptılar. Yani senle daha önce konuştuk, bu kadar geldin gittin. Yani tamam onlar daha fazla veriyor ama sana vereceğim diyerek anlaştık, el sıkıştık. Sonuçta bitti. İşte birkaç eksikleri vardı. Onları aldıktan sonra ben kendim yaptım. Onları da zaten bir videosunu çekerim yine. Böyle topluca, böyle hızlıca. Çünkü hepsini çok fazla ayrıntılı çekmedim. Bu videolar gibi uzun sürecek bir video değil. Onları işte topluca bir hale getirip bir video çekip neler yaptığımı gösteririm. Umarım bu yelkenliği alma maceramı beğenmişsinizdir. Fotoğrafları da ekleyeceğim. Bulabildiğim kadarıyla telefonda kalmış mı kalmamış mı bilmiyorum. Videolar falan vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.